Nasıldı parti abi? Eğlendin mi?
Bu da soru mu Serhat, görmüyor musun? Suratından belli değil mi ne kadar eğlendiği?
Tabii canım. Oğlum hatta biz de onun kadar çok eğlenelim diye sahnede ufak bir şov da yaptı kendisi.
Yok abi olmaz. Şiddetli olan eğlenceye karşıyım. Ben aşk adamıyım.
Kerem de aşk adamı. Ama abi sen şiddete karşısın. Oysa sevdiği kız yüzünden en yakın arkadaşına sahnenin ortasında omuz atabilen biri yani. Ne garip bir çelişki değil mi ya canım?
Tamam Serhat, anladık. Uzatma.
Niye abi pardon? Kavga çıkaran sensin. Çocuğa gidip omuz atan sensin. Ben mi uzatıyorum şu an?
Bilmiyorum. Burak'la Yasemin'i öyle görünce bir an ne yapacağımı şaşırdım. Kan beynime sıçradı sanki.
Sen de Burak'la kavga edip o kanın bizim üstümüze sıçramasını mı istedin Kerem?
Öyle bir şey yapmak ister miyim? Sadece Yasemin'in
Yasemin yok artık abi. Yani Yasemin artık Burak'la beraber. Gördün gözlerinle. Kabul et oğlum. Boş ver. Kapat bu defteri. Oğlum korkarım ki bu defter açık kaldıkça... Bak sen Kerem, sen mesleğine çok büyük zarar verme potansiyeli olan birisin. Yapma ne olur.
Kerem, sonuçta kız seçimini yaptı. Arkadaşımızla birlikte. Kapatmaman hata olur gerçekten.
Merak etmeyin. Bu dakikadan sonra Yasemin diye biri yok benim için.
Hı? Evet abi. Bak çok güzel böyle.
Artık benim tek olayım ve savaşım Burak'la.